Selam gençler ve kendilerini genç hissedenler, ben Neron. Bugün Survival serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yapacaklarımız, en son bölümde köprüyü bitirmek üzereydik. Bu bölümde de evi genişletip köprüyü tamamlayacağız. dört beş stek kadar kırık taş topladım. Şu odunlarımı hazırladım. Evin genişliğini bu kadar tutacağım. Bu bile çok büyük ama olsun. Elimizin altında hafif geniş evimiz olsun. Bir tane kendime küçük bir oda yapacağım. Arkasından da zaten ne yapacağız? Chest odası yapacağız. Gene evin içinde olacak bu chest odası. Gördüğünüz gibi evi kare yapacağım. Benim hayat tarzım budur. Kare. Her şey kare olur. Şöyle çekiştirelim. Şöyle bitirelim. Aha, ne çabuk bitti elimdeki. Şimdi burada Ömer olacaktı. Evi onu yaptıracaktık aslında. Çok süper olurdu. Bu sefer çatılı ev yapmaya çalışacağım. Ee, ancak çatıyı şu an yapmayacağız. Çatı için çünkü ben şu kırmızı renkteki ağaçlar vardı. Onlardan toplayacağım. Onlara ben kehribar diyorum. Gerçek ismi ne bilmiyorum ama e, kehribar daha çok hoşuma gitti isim olarak. bir, iki, üç. Şöyle. Çek abisi. Çek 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 çek. Orayı tamamlarız zaten. Şimdi tamamdır. Burayı açacağız. Gece olmaya da başladı. Bu seriyi tamamen internete yükledikten sonra bazı bölümleri canlı yayın yaparak oynamak istiyorum. Hiç şu ana kadar canlı yayın yapmadım. Hem yani durumu ölçmek istiyorum. Hani canlı yayın yapsam e, izlenecek mi? Onu görmek istiyorum. Hem de tecrübe edinmek istiyorum açıkçası. Canlı yayın nasıl yapılır? Oyuncular bir yandan yazarken ben e, oynamayı becerebilecek miyim? E, bunları görmek istiyorum. Bakacağım. Şansımı deneyeceğim en azından. Onu söyleyeyim. Uyuyabiliyorsak uyuyalım abi. Şimdi Creeper Mirper gelir. O kadar uğraştık. Ortalığı gümletmesin.
Günaydın arkadaşlar. Geldik. Bak, etraftan canavar sesi geliyor. Şuraları kapatalım. Geceden kalma creeper gelmesin. Çok güzel. Çok güzel. Daha önce de demiştim, çatı olarak yapacağım evi. Yani dam şeklinde değil de çatı olarak yapacağız. Hatta çatı katı bile yapabiliriz kendimiz için. Daha sonra tabii. Ancak şu an için normal kapatacağım dam şeklinde. Daha sonra onun için de uğraşacağım. Belki video çekmiyorken, çünkü birazcık uğraştıracak beni. Onu kendim yapabilirim. Aslında evi de kendim yapacaktım ama en azından ev yaparken beraber olmak istedim sizlerle. Sanki çok güzel ev yapıyorum ya, video çekiyorum bir de. Olsun. Umarım beğenirsiniz. Yani başımızı sokacak bir yerimiz olsun. Yeter diyenlerdeniz biz de. Çok güzel. Harikasın ya. Yeter zannettim, yetmedi. Muhtemelen yetmeyecek, öyle gözüküyor. Yo, yeter herhalde ya. Eşek değil ya. Şunları yerleştirelim diyeceğim de kapının e, şekli kaymış oldu. Sayalım. En uygun kapıyı koymaya çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi ise on altı desek, on altı bölü iki sekiz. sekiz blok sonra kapı koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nasıl ya? Şansa bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ha, sekiz olacak yani kapıyı şuradan koyacağız. Tam orta yeri olacak. İki tarafta böyle oldu mu ya? Neyse böyle olsun. Tamamdır. Şimdi cam konusuna gelirsek camları nasıl koyalım? Ee, şurayı da kırıp cam mı yapsam o zaman? Boş yere kırmak istemiyorum. Elimde zaten çok az var. Şurayı kıralım. Şöyle cam olsun. O dörttü. Bu da dört olacak. Şimdi burası kaç blok? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. yedi blok olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu kısım orta oluyor. Ee, bir tane daha alsak şöyle. üç blok. Tamam. Aynısı karşı için de geçerli. Şu an orta noktada gidiyorum. Yani şurası tam ortası. Birer tane yanlardan kıralım. üçe üç tamam. Şurası da on dokuzdu. Yani şu kapının hizası tam orta nokta. Kıralım da. Aynen. Burayı uzun tutalım. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Şöyle burada cam olsun. Ancak camımız kalmadı. Oradan örümcek gelebilir. Şimdi köprüyü tamamlayacağım. Köprüyü tamamladığım zaman e, köye göz atmam lazım. O ara ileride zaten kum yerleri vardı. Oradaki kumları kazıp geliriz bu tarafa doğru. Şu mamamızı yiyelim. Akşam olmadan. Şu projeyi de sonlandıralım. Daha kenarları var ama en azından yol kullanılabilir hale tam olarak gelsin. Ee, yanına daha önce de dedim. Sözde verdik. Demiryolu hattı da çekeceğim. Ee, Demiryolu hattı için gene böyle taş yapacağım. Toprağın üstünden gitmeyeceğim. Ee, havadan giden demiryolu olacak. Oradan da köylülerle etkileşim sağlayacağız. Gidip geliriz kendi aramızda.
Tabii bunun için hızlandırılmış ray gerekecek. Ee, orada da kızıl taşlarımız devreye girecek sistemde. Burası sanki yanlış. Evet, şu kısım fazla. Şöyle aslında bunları slab'le yapacaktık ya, neyse. Gene ben slab getirince oralara slab koyarım. Onda sıkıntı yok. Şimdi kır bakalım. Tamamdır. Köy yolu projemiz hayata geçmiştir. Ee, şöyle köyümüze vardık. Burası dört yol olacak. Kafamda o şekilde tasarladım. Köyün merkezi bu kuyu olacak. Muhtarla görüştük. Ee, şurada chest var mıydı? Var. Onun etrafına ben yeni yapılar yapmaya başlayacağım. Ve bugün aklıma geldi. Yani az önceki video çekerken aklıma geldi. Toki benzeri bir konut yapmaya çalışacağım. Yani apartman dairesi. Tabii üç veya dört katlı olacak bu. Abi niye uğraşıyorsun ki? Şimdi direkt basamak yapsaydım da olurdu. Şimdi bunu koyduk diye buraya slab şey koyamayacağız sanırım. Neyse, kırarım orayı. İlk defa yol görmüş köylü arkadaşlar. Ee, bunların yollarını düzelteceğim. Onları da kendi kendime planlamıştım. Yani yolların hepsi kırık taştan olacak. Şöyle yapalım. Bunun için tabii kum gerekiyor. Yanımızda odun da var. Şu muhtarın evine gidelim. Ee, sağ olsun kendisi bize inşaat devam ettiği müddetçe kardeş gel her şeyi yap dedi. Sıkıntı yok. Biz de e, zaten onlara hizmet veriyoruz. Şöyle açsana kapıyı. Burası çakılmış zaten şey. Aynen aynen. Allah Allah. Bu köyün çok fazla düzenlenmeye ihtiyacı var. İş yetiştiremiyorum gördüğünüz gibi. İhaleler hep gününü geçiyor. Ee, elimizden geleni yapıyoruz ama yaranamıyoruz. Şu an köy ahalisi sinirli. Yol çalışması yapıyorum diye. Tüm düzenleri bozuldu. Şuna bak. Adam yol yapmamış. Burada bırakmış.
Adamlara iyilik yapıyoruz. Hey. Evet, D S çıkartıyorlar bize. İnsan gelir el atar, ne bileyim yardımcı olur. <laughs> Bu niye böyle et, panik panik şekilde koşuyor? Şşt. Tamam. Hatta buradan da köprüye bir yol yapabiliriz. Ee, değişiklik olsun. Bu kısmı komple geliştireceğim zaten. Ee, buraları düzenleyeceğiz. Bu topraklar falan hep taşmış. Hiç bakmamışlar buralara. Yani evin üstü toprak olmuş ya. Aynen. Şurası merkezimiz. Tekrardan gece oldu bu arada. Hmm, burası, şurayı temizlememiz lazım. Tamamdır. Köyün bu kısmı oldu sayılır. Şu dört yoldaki kuyu kaldırıp, e, buraya meydan yapacağım tabii. E, burası merkez derken güzel bir merkez olacak. Şunları kıracağız. Hatta şimdiden ben az biraz göstermeye çalışayım ne demek istediğimi. Yani şunun, e, büyük hali olacak. Şu tepesi olacak aynen bu şekilde. E, hani köy meydanı olacak burası. Zombi geliyor. Ya bunu çok da büyük değil tabii, böyle biraz daha geniş bir şekilde yapacağız. Ancak şuradaki evlere çok yakın getirdik yolu. Yolu birazcık daha şöyle dışarıya taşıyabilirim. Çünkü köy meydanının güzel olmasını istiyorum. E, haliyle şu kısımları da temizleyeceğiz. Çünkü TOKİ konutlarını buraya dikeceğim. E, şu kısımlara fakir evleri yapacağız. Küçük küçük. Yani kafamdaki düşünce gerçek bir dünya gibi, e, bu köyün hem fakir kesimi hem de zengin kesimi olacak. Yani şu tarafa doğru gittikçe zenginleşecek diyeceğim ama orası da biraz engebeli. Ona daha tam karar vermeyelim. Yani köyün bir tarafı zengin, bir tarafı fakir kalacak. Öyle dizayn edeceğim.
Eve doğru gidelim. Eve doğru giderken de kapanış yapalım. Ee, bu köyle çok fazla vakit harcamaya başladık. Yani herhalde bir üç bölümdür köyle uğraşıyoruz. Ben birazcık video yokken bu köyle ilgili işlerimi yapacağım. Yani bir sonraki bölümde birazcık daha maden yapalım. Şöyle madende tur atalım, gezelim. Ee, iyi bir elmas elmas diyorum. Demir kasmamız lazım. Çünkü e, demir yolu hattı için e, kaynağa ihtiyacımız var. Ve tabii ki bir sonraki bölüm mü olur artık, ondan sonraki bölüm mü olur? Şurayı tamamen veya tam tersi bu evin sağ tarafını tamamen e, çiftlik yapmamız lazım. Yani bitki farmı. Diğer tarafına da e, hayvan farmı yapmamız gerekiyor. Çünkü yiyecek konusunda sıkıntı yaşıyorum. Oradan buradan bulmuş olduğum elmaları yiyerek e, zaman geçiriyorum. Ben şöyle yatayım arkadaşlar. Umarım oyundan keyif almışsınızdır. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.